Emre Korkut, Yusuf Ziya, Hüseyin Valit, İbrahim Demirhan. Eğer sen olmasını istiyorsan yorumlara lütfen efendim. Hadi geçelim.
Arkadaşlar yeni aldığım güvercin kaçtı. Tüm emekler boşa gitti. Şimdi geldi onu yakala. Gitti kuş. Buradan düşmezsek iyidir. Güzel kuş gitti. Nasıl alacağım? Arkadaşlar kamerayı kapatacağım. Öyle de oraya geçeceğim. Yoksa gider. Oradan oraya geçme ihtimalim var mı? Şu an onu düşünüyorum. Evet, şu an ufak bir yer açtım. Şimdi oraya nasıl geçeceğimi düşünüyorum. Oraya geçsem de nasıl yakalayacağım? O var. Evet geldim. Ya Allah. Ulan gitme lan, gitme lan. Arkadaşlar nasıl yakalayacağım? Yakaladım. Yakaladım ama ben de öldüm. Gidiyordu. Vallahi gidiyordu. Biz de sana güvendik, yanına bıraktık. He? Eşek. Ellerim titriyor. Görüyor musun arkadaşlar? Orası çok zor. Orada yürümek insanı öldürüyor. He, çoğu o şey az kalsın gidecek de ben son anda yetiştim ona. Gidiyordu orada. Bir çıktım yukarı çıktım iş bitmişti. Geçmiş olsun. Yalan edecekti kuş. Vallahi billahi. Neyse. Yakaladık çok şükür. Evet. Emiro da geldi. Kuşumuz şu an havada bak görüyorsunuz. Mavi olan. Onu uçurduk. Az kalsın. Güzelim kuşu kaçırıyordum Emir.
Kral ben o zaten iyi kuşu kaçırırım size.
Kes lan.
Bak bir ara şarabi de kaçırıyorum.
Bu ki? Bak görüyor musun nasıl atıyor?
Pat dedi ya.
Bu da diğer sabuni.
O kime kadar güzel takla vurdu pat dedi.
Mavi olan işte. Geldi sıfırladı gitti.
Tam güneş gözüme gidiyor.
He.
Yukarı bak arkadaşlar bakın boyuna.
Bak geliyor bak geliyor bak. Aa benim diğer sabun. O kim oraya kondu? Oğlum oraya bir tane kuş kondu.
Gözüküyor mu?
Bak bu mavi. Şu an burada şurada çatıda bir, iki tane kuş var. He bizim iki sabuni değil mi? He bizim iki sabuniymiş.
Bak şimdi gelecek duracak buraya bırakacak.
He?
Şuraya bırakacak. Çok.
Kimseyi görmeyince bak şu an orada havada.
Bak.
He?
Hızlı hızlı.
Dur bakalım gelir şimdi.
Havada güneş de yok. Benim niye göz kapalı?
Göremiyorum ki o ne, ne tarafa kaydı ki?
Aha buradayım. Bu mu? Yok, bu kumruymuş. Yerleri falan yıkadım arkadaşlar. Buraları bir temizledim. Ama ben de bittim. Gerçekten ben de bittim. Bunları su doldura doldura güzel bir köpükledim. Tertemiz yaptım her tarafı. Şimdi sıra Mardinleri bırakmakta. Onları yemleyeceğiz. Geliyor, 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 geliyor. Ey maşallah sana var ya Emir. Baya bir hızlı ha, değil mi?
Kimin kuşu ya?
Arkadaşlar geldi, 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 geldi. Kaydı. Bak gidiyor, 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 gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ey maşallah sana, gördünüz mü? Geldi arkadaşlar. Sabunlarım geldi. Direkt iniş yaptı. Şimdi bakalım o gelecek mi? Bekliyoruz. Şu an bekliyoruz.
Senin de Allah'tan bir sabunun oldu kral ya. Kurban.
Kes lan, geliyor. Orada aslan geçti. Aslan geçti.
Gitsin de kuş gör yani.
Üç sabuni, üç Arap. Gel bakalım Araplarım. Araplarım gelin bakalım. Araplarım.
Bu bir kırması ha.
He. Üç Arap, üç sabuni.
Bara Yogi de bırak tam olsun.
Bunlar da aynen öyle oldu ha. Aslan parçaları. Maşallah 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 maşallah. Arap yavru güzel maşallah arkadaşlar. Olacak yani. Aslan geldin mi aslan? Aslan geldin mi? Aferin sana. Kuşlar bir suyunu içsin. Şimdi bugün ne yapacağız? Emir, nohut pişirdim. Nohutları getir bir Herkül'e bir iki tane atayım. Herkül'le eşini.
Direkt tencereye mi getireyim ki?
Yok yok, dört beş tane getir. Herkül'le eşini atacağım ya.
Al ayı gel, ayı gel. Bir tanesi böyle atsam yer mi?
Getir bir. Ver ver Herkül, ver, ver elimi ver. Herkül. Dün ceviz yemişim arkadaşlar.
Ah yere döküyorlar ha, acı yere döküyor.
Herkül yer. Dök mesela, şaşırdım zaten. Al al.
Herkes şimdi var ya lan.
Yesin yesin ki canavar gibi olsun benim oğlum. Al onu da. Aferin sana. Hadi afiyet olsun. Dişin zaten kızgın. Sen de kızgınlaş, tamamdır. Onu da at. Aferin, tamam. Sen yarın barut gibi olursun. Al. Vallahi çok korktum arkadaşlar. Ne zamandan beridir. Sen ne bekliyorsun lan? Zıplam. O kuşun gelmesini bekliyordum.
Kuş geldi. Tam geldi derken gitti. Lan dedim ne oluyor? Kim o? O kim?
Beyaz.
Ne yapacaksın onu?
Ne oldu hocam?
Beyazları atma ya. Şimdi gerek yok. Beyazları çite atmıyoruz ki.
İşte atmayalım. Kur yapsın.
Hangisi bu?
Benim getirdim.
He.
Rahatsız kendi kuşunu çevirir.
Ama o bana hediye ettin farkındayız. Senin kuşun falan değil.
Ben sana hediye ettik ama iyi bakmamız lazım.
Dikkatini çekerim. Dikkatini çekerim Emir.
Hop. Aşıyı vurdu. Artık hayırlı uğurlu olsun. Yarın yumurtaları
Kuşlar tüyde tüyde yoğun tüyde. Sana kendilerini kaldırmakta zorlanıyorlar. Bana tek teleyi kalmamış ki kuşlar.
O nasıl kur yapmaya başladı öyle.
Kes lan sizi. Bitli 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 bitli. Gel. Bitli gel. Bitli gel.
Yani içeride dört beş tane yumurta görürsün önce. Yani içeride dört beş tane yumurta görürsün.
Hı?
Hayırlısıyla yani içeride dört beş tane yumurta görürsün.
Tabii canım tabii.
Hepsi benim aslanımda. Hadi al. Gel al. Ya ben böyle attım, kim yiyecek? Kim yiyecek?
Herkül'den başka kimse yemez onu. Bak görürsün.
Gördü.
Gördün mü?
Nasıl yiyecek?
<laughs> Belki o dişi değerdi.
Ah.
Belki o dişi değerdir.
Aa yavru yedi ha.
Hangi yavrum?
Sabuni.
Yok lan o nereye? Bak bak maşallah maşallah.
Ağzına aldı yedi. Bak güllü yedi.
Çakmaklıyı görüyor musun çakmaklı?
Bunu güllü yedi.
Çakmaklı kendi kendi söktü ha. Yabanilerin arasında yakaladı.
Başka kim var? Bunu da atalım. Üzerine bir de buna.
Sepetlere de atak ya. Ha?
Biri şeyden çık.
Baba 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 Miro yavrunun ağzına bak. Yaprak girdi, yaprak girdi. Ay yedi galiba. Yoksa inşallah yemez. Sen yumurtası.
Bir şey olmaz protein.
Ne protein lan, iyi misin? Yaprak yedi diyorum diyor proteindir. Kafayı yemiş.
Aa bak çıkar ağzının ucunda.
Tamam çıkar onu çıkar yakala çıkar.
Kral tutsana şeyim tüy tüy.
Hı.
Kral çıkar tüy.
Gördün mü? Hı. Hı, bu kadar.
Tüydür o. Yaprak tüy.
Ellerimin halini görüyor musun? Simsiyah olmuş arkadaşlar.
Sen, sen <laughs> az da diyeceksin.
Cevizlerden.
Sanki ceviz toplamışsın.
Ceviz topladım biraz.
Vallahi tam diyecekti sen söyledin. Sen kafana ne oldu oğlum? Oo, bunun tırnakları gelmiş anca. Bunu bir şeye götürmek lazım kuaföre.
Yalan.
Evet. O tırnakları mırnaklarını yaptırmak lazım.
O bitlimdir bitlim. Eşektir.
Senin tırnaklarını yaptırmak lazım değil mi oğlum?
Git oğlum.
Senin tırnakların gelmiş.
Ha. Al yiyeceksin.
Tavuklar burada yemek.
Dün ne oldu biliyor musun? Yemeği koydular buraya yere. Ben de yoktum. Tam geldim baktım bunlar yerde. Nasıl yemek koydular, oradan fırladılar girdiler. Cacık da yapmışlardı ya. Cacık salata yapmışlar. Hepsi içine bir daldılar.
Allah Allah. Cacık.
Cacığın içine daldılar.
<laughs> Tavuklu cacık mı oldu?
Vallahi ayağını koydular cacığın içine yiyorlar, sonra gitti. Bir de gitti hemen salataya atladı.
Allah Allah.
Sonra getirdim o cacığı verdim onlara. Ya ya. Ama nasıl daldılar var ya. Üçü birden cacığın içine atladı.
Eşek ya. Bu eşek ya. Ha bu eşek beni korkuttu bu eşek.
Kuşun kanadı var. Her türlü uçacak.
Kanadı var, ne yapayım oğlum? Kanadını koparırsam kuş zaten biraz küsmüş. Kanadını alırsam daha çok küsecek bize.
O o.
Baksana. Resmen konuşuyor. O da aynı küçük enişte gibi ses çıkarıyor.
O, o yavru çok güzeldi altındaki küçük, küçük enişte. O kuyruğunda tek bir telek şey yapmış.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. O kadar da olsun.
Ama
O da onun kusuru olsun. Onun emeği her şeye bedel oğlum küçük enişte.
annesinin ikizidir. Her türlü şeyde alırım.
Bu ben dün akşam baktım da şeyde ışıkta yumurtalara her ikisi de doğru bu seferki.
Aa!
<laughs> Tırnakları çok acıtıyor.
Çok acıtıyor var ya, batırıyor direkt. Ama aynı annesidir ha.
Ee, annesinin ikizi.
İkizi ikizi.
Aynen öyle vallahi.
Bak mesela o yavru da mesela o geçen şeyde karşımıza çıktı ya, bak aynı bu.
Aynalı da güzelleşti ha Emir. Vallahi ilk getirdiğimizde şu an arasında dünya kadar fark var.
Boyu kısa.
Ama çok güzelleşti. Şöyle bir yakına gidelim.
Boyu kısa.
Gerçekten çok güzelleşti. Bir tüy, bir zaten tüy dönemi tüyünü döksün var ya, çok daha iyi olacak. Toparladı kendini.
Boyu kısa. Boyu kısa olmasa
Çok yakışıklı olmaya. Öbür ilk aynalı çok güzeldi. O gerçekten çok.
boyu da uzun daha.
Ee, onun boyu da uzundu. Aynası da güzeldi.
Her Herkül'den uzundu işte.
Ee, bu.
Herkül ya vardı ya da uzun.
Baya bir, baya bir boyu vardı onun ya.
Oğlum batıyor batıyor, in in dibinde.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.